Abi bunu bana iftarlık ver. Ne olmuş ki? Var mı bana bedeni?
Beden yok, onun beden olmaz sana.
Niye olmuyor kardeş? Sen ver, belki olacak.
Hemen indirebiliriz hemen.
Zayıflayacağım belki.
Ha o olur. <laughs> O olur başkan o olur.
Vallahi ya. Hemen evet efendim, hemen iftarlığımızı alırız. Bakın hepiniz şahitsiz.
Hep şahit olurdu ki
<laughs> Kadir abimden.
aha da bu.
En büyüğü bu mu ağabey?
Bunların larça kadar var ama güneş pişiyor başkan ya.
Yok olur abi, niye olmasın ya, öyle sene ya.
Mümkün değil bu Ah, en büyük larça bu.
Bu çok zayıf. Yok bu ince.
Ah, en büyüğü bu.
En büyüğü bu he.
Bu.
Evet.
Olma şansı da sıfır bildiğim kadar çünkü
Larç olur bana ya. Ben o kadar kaba değilim ya. Biraz.
ben tecrübeme dayanarak konuşurum.
Abi eyvallah.
Baba mesleği esnaf olduğum için ben tecrübe dayanarak konuşurum.
Evet.
Denemesi bedava buyurun.
Dur biraz sonra deneyek ya.
Yok buyurun başkan yok.
Yayında. <laughs> Yayındayım ya.
Yoldan dönme yok. Deneyeceğiz.
Abi kamerayı tutar mısınız rica etsem?
Ayık tut şunu bakayım.
Tut abi. Şöyle tut, bize doğru çevir. Şöyle. Ah, çevir.
Ama burada bir şey ispat edeceğim.
Ne?
Eğer bu sene olursa ben esnaflığı bırakacağım.
Yok abi öyle yok.
Evet bırakacağım abi.
Peki abi.
He buyur.
Peki. Ben kimseye de tutturmam ama.
Buyur.
Ah.
Buyur abi.
Vallahi oldu.
Yok. Bak bakalım. Hele bak bakayım göbeğine.
Ya göbeğimle ne işim var aha?
Hele bak bakayım Allah'a sen.
Aha kardeş. Hele bak, hele, hele bakın arkadaşlar.
Şunu kameraya çek. Şunu bir kameraya çeker misin?
Ama bu çok genç işi ya.
Gel sırfı kesin.
Ben oldu ama bak, ben oldu.
Yok olmadı.
<laughs> Ben oldu ama genç işi.
Olmuyor olmadı. Mümkün değil. Bak gerildi. Bak gerildi bak. Gördün mü?
Doğru çekersen gerilir tabii ya.
O da en büyük beden ha.
En büyüğü bu he.
En büyüğü. Ama bunların çarşamba günü iki x yaşları geliyor.
2x yaşları gelir.
Aynen he.
O zaman bir tanesi benim.
Tamam olsun.
Tamam.
Canı sağ olsun.
Peki abi hemen böyle dönek. <coughs> Gelen böyle yanıma.
Hemen dönelim. Dönelim.
Dur onu bırak, onu bırak, onu bırak.
Hah. Tamam bıraktım.
Töktük, dağıttık ama böyle yanıma gelen böyle.
Olsun dizeriz. Heh.
Abi bugün Ramazan 9. günü. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi bu sene benim Ramazanım çok rahat geçiyor.
He.
He vallahi. Öyle bir rahat tutuyor ki havalar serin, ortalık soğuk böyle bakıyorsun.
He.
Güzel geçiyor. Ben yaz günlerinde tuttum Ramazan'ı.
Hı hı.
İnan sabah zöhür yeterse tarlaya giderdim.
Çayır ayında, tarla ayında.
Aynen çayır tarlada giderdik. Saat 9-10'da güneş vurduğunda kafayı sapın dibine sokardık.
Üf.
He vallahi. <laughs> O oruçlara göre bunlar bal kaymak.
<laughs>
Bunlar ne ki?
Peki ağa bey o gözeden su içende de hani Ramazan'da yüzünü yıkarken olur muydu?
Laf aramızda ben bir sefer içtim he vallahi.
<laughs> Olur değil mi?
Böyle daha yeni başlamışım. Ağyar diye bir göze diyoruz. Hele orada üzümü gözü falan buz gibi su. Valla dedim dal geçsin şu suya.
He.
Kafayı soktum böyle gözenin içine.
Aha. <laughs>
Vallahi işte biliyorum onu ama günle gün tuttum bir gün sonra.
He.
Tuttum he.
Efendim biz de küçükken okulda top oynardık.
He.
Giderdik lavabolara yüzümüzü yıkama bahanesi. Yüzümüz kupkuru ya. <laughs> Allah affetsin.
He vallahi.
Avuçlarımızı doldurup güzel bir çekerdik elimizi. Halbuki su yok, elimizin nemi sadece yüzü.
Ama Celal Bey çok güzel bir işi. Bu Ramazan var ya, insanın vücudunun tam bir anatomi temizliğini yapıyor. Vallahi çok rahat.
Değil mi?
He vallahi çok hoş. Çok güzel.
Allah hiçbir şeyi şeysiz, sebepsiz yaratmaz.
Sebepsiz vermez. Ha, kullarına hiç zorluk göstermez Buyur.
Peki ağa bey İlçemizden 4 tane köy isterim. Hem eski ismi hem yeni ismini. Ben de bu ara gocugumu giymişim.
Yine.
He abi.
Hem eski ismini hem yeni isimler mi söyleyeceğiz?
He abi. Kameraya bakarak.
Mesela kendi köyüm. Eski ismi Karakilse, şimdi ismi Küçükova.
Evet. Karakilise Küçükova.
Evet. Bu benim kendi köyüm.
Evet abi. Tamam.
Çayköyü eski ismi Meymansır, şimdiki ismi Çayköy.
Evet. Bir tane daha söyle.
Bir tane daha söyleyeyim.
Hı hı.
Kapıkale eski ismi Dencik.
Kapıkale. Yeni ismi, eski ismi Dençik.
Evet. Eski Dencik. Bağırsak eski ismi, yeni ismi Esertepe.
He. Esentepe.
Evet.
Çok güzel. Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hemşehrilerimizin mübarek Ramazan bayramı içten samimiyetle kutlarım. Hayırlar vesile olmasını dilerim.
Allah razı olsun.
Senden de başkanım.
Efendim biz turumuza devam ediyoruz. Kadir abiden ayrılıyoruz. Kadir abiden Gocuk'un şeyini aldık. Garantisini hele.
Sağlığını aldı. Sağlığını aldı. Duyun, herkes duysun. Sağlığını verdi.
Sıkıntı yok.
Yok sıkıntı yok.
Tamam.
Verdi sağlığını.
Tamam. Peki abi, Allah'a emanet.
Sağ ol başkanım.
Görüşürüz.
Allah razı olsun. Sen de bu işten var ya çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
En azından Aşkale'yi tanıtıyorsun. Dünyaya tanıtıyorsun vallahi bizi.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Allah senden de razı olsun. Allah.
Abi gel senden de konuşak. Canıyım, nereye gitsen? Bugün Ramazan'ın 9. günü. Neler söylemek istersin?
Başkan bağıra sen hep şey daha değil.
Çok güzel geçir.
Evet.
Çok güzel, iyi.
Sen abi sopadan bir tane de bana al.
Yani bir sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
Peki sen bize sayabilir misin köylerimizden eski isim, yeni isim?
Sayabilir ne var?
Sayayım.
Say abi. <laughs>
Ya Ballıtaş, Kero,
Kerol.
Evet, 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 evet.
Kero.
Kendi köyü, başkanın kendi köyü hem de.
Evet. Evet.
Şey daha nereydi?
Danzıt Demirkıran.
He, Danzıt Demirkıran.
Evet.
Gandal Tosunlu.
He, Gandal Tosunlu.
Bir tane daha söyledin, tamam o iş.
Bir tane daha.
Peki zorlamayalım.
Ne?
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Bayramlarını kutlamak istiyorum işte.
Abi bayrama var, kurban olayım, bir dur, ne oldun ya? Ne acelez var ya?
Yani 20 gün yaptık sonra bayrama geçecek.
<laughs> İftarlarını kutlayalım.
Dur. Evet.
İftarlarını kutluyorum.
<laughs> Peki çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
İftarda ayran aşı, burgul pilavı, ayran aşı.
<laughs> Allah'a emanetsiniz.
Hele bir de ki üzerinde kıymalı böyle güzel böyle şeyler varsa öyle et parçaları böyle güzel kaburgalı.
Ulu. Abi sen sanki acıkmışsan.
Evet. He vallahi ben bugün çok acım.
Sen bugün acıkmışsan. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol Celal Bey, teşekkür ederim.
Hayırlı iftarlar diliyorum ağabeyim, kolay gelsin.
Sağ ol başkanım.
Eyvallah abi, hemen
Ondan sonra buyur gel çay ikram edeyim.
İftardan sonra çaya davet etsen.
He. Ondan sonra böyle beraber gideriz yine.
Tamam ama ben tatlısız çay içmem.
Tamam mı? Benim başım üstte. Oğlum sen getir adayı.
Eyvallah. <laughs> Tamam, kadayıf getir.
Ya baba dolmaları var ki evde.
Esra.
Vallahi.
Tamam, kadayıf dolması getir, buradayım iftardan sonra.
Tamam, tamam.
Tamam. Kolay gelsin. <coughs> Hemen çarşımızı gösterelim efendim size. Kıymetli dostlar, sizler de ilçemizdeki köylerimizi hem eski ismiyle hem yeni ismiyle yazarsanız biz daha sonrasında okuruz.
Ama Metin'e gidelim. Metin'im merhaba.
Merhabalar Celal, hoş geldin.
Nasılsınız kasap Metin?
Teşekkür ederim, hayırlı Ramazanlar.
Etin kilosu kaç lira abi?
Etin kilosu şu anda 420 milyon kıyma, 440 milyon kuşbaşı.
420 kıyma, 440 kuşbaşı.
Evet, kuşbaşı.
Abi sanki biraz pahalattınız mı?
Evet. Bence de pahalı. Bence de abi temel pahalı şey yani.
Pahalı değil mi? Yani etin şehrinde et pahalı biraz değil mi?
Evet, aynen öyle. Evet, maliyet pahalı.
Peki abi bugün 9. gün neler söylemek istersiniz?
Arkadaş tüm İslam aleminin Ramazan'ını gel ustacığım.
Furkan Usta gel, Furkan Usta gitme.
Tüm Müslümanların Ramazan'ı hayırlı olsun. Ramazan çok güzel geçiyor abi.
Evet.
Evet, özellikle buradan dayımın İstanbul'daki dayımın çocuklarına sizi sık sık takip ediyor.
Evet.
Onlara özellikle hepsine, iki dayımın çocuklarına da çok çok selam söylüyorum. Özellikle bunu söylememi istediler.
Tamam.
Herkesin Ramazan'ı hayırlı olsun.
Amin. Aleykümselam. Peki ağabey, bize 4 tane köy sayar mısın? Hem eski ismiyle hem yeni ismiyle.
Büyük Keçi, Çağdaş, Küçük Keçi, Çağdaş, Çayköy, Ecaması, Çayköy, Ecaması, Şercav, Gökçebük.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ondan kolay ne var ya bu?
Öyle değil mi? Ama hep aynı yerleri saydın.
He. E neydi bana?
He.
Öyle denk geldi.
Furkan Usta nasılsın, iyi misin?
Sağ ol Celal Baba.
Abi sen neler söylemek istersin? Ramazan 9. günü.
Çok güzel. Allah herkesin Ramazan'ını böyle devam ettirsin.
Amin.
Harika bir şey.
Evet.
Teşekkürlerimi sunuyorum. Senin de Ramazan'ın mübarek olsun. Evet, devam edelim.
Peki abi sana farklı bir soru sorak.
Allah'ım sizden de
Ramazan'da sofralarımızın olmazsa olmazları nelerdir?
Çorba.
Ne ama da çorba var, çorba var da bize ait olan.
Ha, ayran çorba. Ayran çorba.
Ayran aşı başka.
Tabii. Mesela işkembe çorbası, mercimek, havuç çorba.
Üf. Vola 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 vola. <laughs> Hey.
Yani çorba çok.
Acıktın mı ağabey?
Yok.
Acıkmadın.
Hele acıkmadı.
özellikle.
Kadayıf dolması.
Kadayıf dolması tatlı ama.
Ama da sofralarımızın olmazsa
Çorbaları sordun ya. Ha olmasa
Eşref'im hoş geldin baba.
olmazı değilim.
tatlı zaten.
Mezreliler ne bilir kadayıf dolmasını?
Tatlısız ki. Ya hele sen.
Evet, ooo kapışmacı
Ne dedim bir daha de abi.
Biz
Mezreliler ne bilir kadayıf dolmasını?
kapışmacı abi şimdi.
tam tandırda pişiririz oğlum, deli misin?
Onlar ne yiyor? Ya bu
Bunlar her şey yerler.
Ne yiyorlar bunu?
adam bir kere
Mezreli ne meşhur Metin?
Mezganın şeyi. Neydi la o?
çaşırı.
Çaşırı değil, yok.
Çarşı ha, baban rahmet değil mi?
Ya ne çaşırı?
Yok yok, çaşırı da karını karın.
Ya çarşı, çarşı.
O ne?
Karın he. Doğru değil he karın.
Abi şeyin içerisinde bir şey yapıyorlar, kaşardan çok kıymetli, tamam mı?
O ne la, ben bilmiyorum.
Esnaftan öyle he. Karın he.
Gerçi abi sen onu
Sen
Adı ne?
bilmiyorsun.
verdin karın karın.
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 He.
Evet evet.
Karın.
Evet evet.
O çok
Derinin içerisinde yapıyorlar ama bir sene saklıyorlar onu.
Ne onun içine ne yapıyorlar derinin içine?
Lor bildiğimiz lor.
peynir gibi ama
Ha.
Ama şeyden, kaşardan çok kaliteli.
başka bir şey ya. He he he.
Tulum peyniri gibi bir şey.
Ne tulumu?
Ay ne torun ya.
Tulum ne abi ya? Sen, vallahi diyorum onu.
Essa. Mezreli hemşerilerimize duyurulur.
He.
Bana bir tane acil yapın.
Ha.
Yapın bunu hemen duyuralım.
Yapanı bulamazsın.
Ha.
Yok daha yapanı bulamazsın.
Eşref Usta ne yapıyorsun, iyi misin?
Allah razı olsun abi, teşekkürler, sen nasılsın?
Abi bugün 9. gün, çok teşekkür ediyorum. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne diyeyim abi işte, iş güç uğraşırız.
Hı.
Ramazan'dan haberimiz yok soğuktan dolayı. Donucuk hiç hissetmiyor. <laughs>
<laughs>
Bunlar
Soğuktan katımız açılmadı he bir türlü.
Vallahi aç olduğumuzu hissetmiyoruz.
Evet. Peki bize 4 tane köy sayar mısın? Hem eski ismiyle hem yeni ismiyle.
Koşapınar.
Koşapınar dedin, sınıfta kaldın.
Koşapınar.
Yeni ismi?
Bilmiyorum. <laughs>
Ya nasıl? Bir dur.
Dört tane isimdi bak hem eski hem yeni.
Bak hem eski isim istiyorum hem yeni isim istiyorum köylerimizin.
Vallahi köylerin hepsini gezdirem ama sen bizden daha çok gezsen.
Ben de gezdireyim ama ben soru soruyorum.
Cinis Orta Bahçe, Pırtın Güllüdere.
Şimdi Güllüdere. He.
Evet.
He, Pırtın Güllüdere var.
Ondan sonra
Abi bir kopya vereceksen daha biz bu işi bırakalım.
Ama o benim kardeşim de biz kardeşim.
<laughs>
Biz bundan ayrılmazdık.
Tamam. Tamam
vallahi
Bizim her
kardeşim de.
biz eski adam değiliz ya abi, hep yerleri biliriz.
şeyimiz bir, öyle bir şey yok. He.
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 Tamam yeni isim say.
Niye başka bir şey olsa hepsini bilsin.
Yeni Koşapınar, Mezre, Pırtın, ondan sonra Tespicik, Dağ Yurdu, Gölveren, Mezre.
Oo, hepsini saydı. Tamam. Tamam sen bilirsen.
He, hepsini biliriz yani. <laughs> Vallahi kendilerine iyi baksınlar.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Allah'a emanet olsunlar. Kucak dolusu selamlar.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Herkesin gerçekten.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsiz.
İyi akşamlar.
Size de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İftarlık da istemiyorum.
Ne istersen sıkıntı yok.
Niye? Ne istersen.
Sen hazırlayın gelirim. <laughs> Kemal Sunal gibi istemiyorum cebime.
Aga bey, bizim dükkanda iftarlık yok. Ampul var, priz var.
Yok.
Bunlardan al.
Ne istersen, ne istersen.
İftarlığa buradayım. Hazırlayın.